Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 29 Ekim Salı günü. Oğlaklar, açtım fincanınızı. Evet, çok kısmetli olacaksınız. Kısmetleriniz dışına doğru taşmış. Kimseye söyleyemediğiniz dertleriniz var içinizde. Kalbiniz yerinizden fırlayacak gibi karşınızdaki kişiyi gördüğünüz anda sanki yüreğiniz çırpınıyor gibi. Bir şeylerin içinden kurtaracaksınız kendinizi. İçinize sinmeyen bir şeyler var çünkü. Bunalıma girecek hiçbir şey yok. Ama aynı şeyleri tekrarlamayacaksınız bir daha. Önünüzde koskocaman bir tulumba çıkmış. Nasibiniz de kısmetiniz de gür olacak aslında. Benim yerim zirve diyorsunuz sanki. Benim yerim zirve diye birilerine gösteriyorsunuz. Makasla kesilecek bir şeyler var. Hanenizde evlenecek bir kişi mi var? Ya da makas sizin mesleğiniz mi olacak? Terzi misiniz? Ya da farklı bir şey, bir işlemler mi yapıyorsunuz? Ama elinizde bir makas çıkmış. Çok özel bir yerlere gideceksiniz. Karışık duygularınız var. Tahammüller tükenmiş vaziyette oturmuş kalmışsınız oraya. İktire kaktıra bazı şeyleri yaptırıyorsunuz size. Sizin istediğiniz bazı şeyler maddi değil ama manevi şeyleri iktire kaktıra yaptırıyorsunuz hanenizdekilere. Sizin isteğiniz oldu mu ağır gidiyor sanki. Bir iddia uğruna kendi sevdiğinizi kaybetmişsiniz. Bir iddiaya mı girdiniz ya da bir şey mi oldu? Karşınızdaki kişiyi kaybetmişsiniz. Ama tekrar da kazanmak da sizin elinizde. Tabii ki güven ve bir şeyleri oturtturduktan sonra. Bembeyaz bir güvercin çıkmış. Hayırlı haberlerinizin gelmesi an meselesi. Tadını çıkartacağınız çok şeyler var. Azminizle bir yerlere geleceksiniz. Dört katlı bir yere taşınacaksınız. Bu dört katlı bir yerden ya birinci kata ya ikinci kata, aşağı kat gözüküyor biraz daha.
Sizi iş yerinizde çok bunaltıyorlar. Nefes alacak zaman bulamıyorsunuz sanki. İyi niyetiniz kullanılıyor biraz. Bunlara da birazcık ağırdan alsanız daha iyi olacak. Ağzına geleni size söyleyen bir kişi var karşınızda. Ama sizden de paranızdan da bir şeyinizden de vazgeçemiyor. Sanki bir kurt ulumaya geçmiş. Yani burada birinden kurtulacaksınız. Ne gittiğiniz ne geldiğiniz yeri hiç kimseye söylemek dahi istemiyorsunuz aslında. Samimiyetine inanmadığınız için kimsenin. Bugünün dostu yarının düşmanı olur diye. O kişinin akrabası olduğunuz için çok mutlu olacaksınız. Sizin yakınlarınızdan biri zengin olacak. 15-20 güne kalmadan bunun faydasını göreceksiniz. Ama iş olarak, ama para olarak, ama borcunuzu kapatacak, ama iş yeri açacak, ama öyle böyle zirveye çıkmayacak. Bu kişinin faydasını göreceksiniz. Size de zincirleme gelen bir güzellikler olacak. Güçlü bir sevgi olmadıktan sonra gençler ilerlemeyeceksiniz. Sevilip sevildiğinizi iyice anladıktan sonra aynı yolda yürüyeceksiniz. Şapkalı. Şapkalı bir kişiyle el sıkışıyorsunuz siz. Kafasında ya mesleki bir şapka var ya bir normalde takıyor bu şapkayı ama el sıkışıyorsunuz. Elinizdeki imkanları kaybetmeyeceksiniz. Küçük de olsa o elinizdeki imkanları kaybetmeyeceksiniz. Bir kare masada oturup çok önemli bir şeyler konuşacaksınız. Bir kare masa çıkmış önünüzde.
Eski eşyaların hepsini boşaltıyorsunuz. Yeni bir yenilikler gelecek hanenizin içine. Düğününüz birinizin ertelendikçe ertelenmiş. Bu yaz artık kesin yapacaksınız da ama bir senedir de bekliyorsunuz nişanlı olarak. Kafanızda sanki bir papatyadan taçlar çıkmış. Sizi böyle bir iş konusunda da her konuda da sizi cesarete getirecekler. Her konuda sizi cesarete getirecekler ve sürpriz gelişmelerle karşılaşacaksınız. Her gün bir bu haftadan sonra şaşıracağınız bir şeyler olacak. Size bir kitap gibi, defter gibi bir şeyler getiren biri var karşınızda. Bir gözü sizde, bir gözü başkasında olan biri var burada. <clears throat> Bir gözü sizde, bir gözü başkasında. Geçmişteki kişi sizin kıymetinizi bilmemiş ama yeni gelen kişi geçmişi de unutturacak ve mükemmel bir kişi çıkacak karşınıza. Kağıtlarla ilgili sorun yaşıyorsunuz. Hep zorluk çıkartıyorlar önünüze. Birkaç defadır gönderiyorsunuz, tekrar gönderiyorsunuz. Red mi geliyor artık, ne oluyor? Bir daha göndereceksiniz. Çok ışıklandırmalı bir yere gidiyorsunuz. Burası bahçe mi, düğün yeri mi, düğün salonu mu? Ama çok böyle ışıkları çok fazla olan bir yer. Tam bir fil oturmuş yüreğinize. O iki kelimeyi kesinlikle unutamamışsınız. Gereksiz şüphecilikleri kenara atacaksınız. Mutluluğun kapıları size orada açılacak.
Sanki tünel gibi, mağara gibi bir yerlerde çalışacaksınız. Birinizin işi olacak. Maden gibi. Fır fır etrafınızda dönecekler sizin. Fır fır etrafınızda dönecekler. Böyle bir hizmet, böyle bir hürmet görmeyeceksiniz. Yorgunluklar yüzünüzden böyle çok belli oluyor. Aşırı yormuşsunuz. Aşırı bir kendinizi yıpratmışsınız. Bu ara dinleneceksiniz. Ondan sonra mantıklı düşüneceksiniz bazı şeyleri. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.